Belli dönemlerde kendinizi, sağlık durumunuz, ilişkileriniz, işiniz açısından endişeli hissettiğiniz olmuştur. Vücudunuzda oluşan değişiklikleri farkettiğiniz durumlarda kendinizi endişe halinde hissedebilirsiniz. Tabii ki sonrasında bu durumların hafifletilmesine yönelik girişimde de bulunabilirsiniz. Normal şartlarda böyle bir durumu yaşayınca bir doktora danışarak sizde belirsizlik oluşturan soruların cevaplanmasını sağlarsınız. Genelde de size bir şeyiniz yok denilir ve hayatınıza devam edersiniz. Sağlık anksiyetesi yaşanılma durumunda ise sorun bu kadar kolay çözülmeyecektir. Size doktorun bir şey yok demesi tatmin edici bir cevap olmayacaktır. Bu kişiler kendisinin anlaşılmadığını düşünerek kendisini dinlemeye ve araştırmalar yapmaya devam edecektir. Felaketleştirdiği düşünceler sonlanmayarak hayatını yaşanmaz hale getirirler. Sağlık anksiyetesinin üstesinden gelebilmek için neler yapabilirsiniz? Birincisi, öncelikle sizde anksiyete halini tetikleyen durumu saptamaya çalışın. Beni endişelendirmeye yol açan durumlar nedir? Belirleyin. Bunun için elinize bir kağıt kalem alarak bu durumu oluşturan dışsal ve içsel tetikleyicilerin bir listesini oluşturmaya çalışın. Örneğin dışsal tetikleyicileriniz çıkacağınız bir yolculukta sağlık kuruluşlarından uzak kalmak, sizde korku oluşturan korkutucu bir sağlık yakın tanısı almış bir yakınız hakkında konuşmak gibi durumları söyleyebiliriz. İçsel tetikleyici durumlarınız ise kalp atışlarının hızlanması, baş dönmesi, kulak çınlaması gibi fizyolojik belirtileriniz olabilir. Bu tetikleyicilerinizi yazarak bedeninizi hangi noktaya daha fazla odaklandığınızı tespit edin. Örnek olarak kalbinizin hızlı atması durumu ise daha öncesinde kalbinizin hızlı atma durumunda ne olduğunu kendinize bir sorun. Kalbin hızlı atmasını oluşturduğunuz kötü senaryodan başka ne gibi durumlar olabileceğini bir sorgulayın. Yine kolunuzun karıncalanması durumunu sorgulayın. Bir gün öncesinde kolunuzun üzerine yatmış olabilirsiniz. Bu da kolunuzda hassasiyet oluşturmuş da olabilir. Şöyle baktığımızda kafaya takılacak çok da önemli bir durum olmadığını görmüş olacaksınız. İkincisi, bu durumları oluşturan hatalı yanlış inançlarınızı keşfetmeye çalışın.
Kaygı oluşturan düşüncelerin sizi koruduğunu ve bu düşüncelerin de gerekli olduğunu düşünmüş olabilirsiniz. Örnek olarak bedenime odaklanma durumum, düşündüğüm sağlık durumumu anlamak için diye düşünebilirsiniz. Ya da sağlığıma karşı endişe etmem olası bir sorun için beni hazırlar diye de düşünebilirsiniz. İnanın ki bu düşünceleri kim yaşarsa yaşasın sürekli vücuduna odaklanmış olacaktır. Peki bu düşüncelerinize ne kadar inanıyorsunuz? Bunu bir puanlayın derim. Diyelim ki 10 üzerinden 8 olarak inanıyorum dediniz. Bunu bir kenara not edin. Ardından şu soruların cevabını vermeye çalışın. Bu şekilde dikkatimi vücudumun birçok noktalarına odaklanma halim gecikmeden problemimi fark edip çözülmesini sağlıyor mu? Bu semptomları arama durumum nasıl bir koruma oluşturuyor? Bu semptomları sürekli düşünme hali nasıl bir iyileştirici bir durum oluşturabilir ki? Bunların cevabını yazdıktan sonra şu soruya cevap verin. Etrafınızda bir kişi sürekli bedenindeki semptomları ve bununla birlikte kaygı verici düşüncelerine odaklanmış olsa ona bu davranışı sürdürmesi için nasıl bir cümle kurmuş olurdunuz? Onu böyle yapmasını teşvik mi ederdiniz ya da ne söylerdiniz? Bu soruları cevaplamanızın ardından bedeninize odaklanmanızı gerektiren düşüncenizi tekrar puanlayın. Kaç puana düştüğünü gözlemleyin. Kendinizi kaygılandığınız durumlarda yazarak çalışırsanız sizdeki etkiyi artırmış olacaktır. Üçüncüsü, dikkatinizi şimdi ve buradaya odaklandırın. Zihniniz gün içinde sürekli düşünceler üretir. Yani otopilot durumundadır. İş yaparken, yemek yerken, diş fırçalarken yaptığınız işi düşünmediğinizi görmüşsünüzdür. Genellikle ya geçmişte ya da gelecekte bulursunuz kendinizi. Bu uçuşan düşünceler kaygı ve stres yaşamanıza yol açar. Bu düşünceler nasıl susar dersiniz? Dikkatinizi şimdi de ve burada tutma hali sağlık anksiyetesini kontrol etmeniz için önemli bir durumdur. Dikkatinizi değiştirmek için kendinize aktiviteler belirleyin. O aktiviteyi yaparken ona yönelmeye çalışın. Örnek olarak diş fırçalama aktivitesini ele alalım. Fırçanın dişlerinize temasını, çıkan sesi, diş macununun kokusunu ve tadını hissedin. Bunu yaparken bile düşüncelerin uçuşabildiğini fark edeceksiniz. Bu durumda bile hiçbir yargılama yapmayın. Dişinizi fırçalarken en iyi işi güzel işi yaptığınızı hissedin. Kendinizi iyi hissedeceğinizi göreceksiniz. Ancak alışkanlık haline getirmeniz de önemlidir. Dördüncüsü, kaygınızı erteleyin.
Sağlık anksiyetesi yaşayan kişi genellikle yaşadığı durumdan kurtulabilmek için sürekli bir çaba içindedir. Bu durumu düşünmemek için çaba gösterir. Aslında engellenmek yerine ertelemeniz daha yararlı olabilir. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Öncelikle gün içinde sizde kaygılanmanıza yol açan semptomlarınıza yönelebileceğiniz gün aralığı belirleyin. Evet, aynen öyle. Kaygı duyabileceğiniz bir zaman aralığı belirleyin. Bu durum ortalama 20 dakikaya geçmeyecektir. Gün içinde sizi endişelendirebilecek düşüncelerinizi, kaygı veren düşüncelerinizi, semptomlarınızı kaygı durumunda düşünebilmeniz için bir kağıda not alın. O zaman gelene kadar da kaygı oluşturan düşüncelerinizi erteleyin. Endişe zamanınız geldiğinde ise sizde endişe oluşturan düşünceleriniz üzerinde ortalama 20 dakika düşünebilirsiniz. Bu süreç içerisinde bir psikolog desteği almanız da sizin sürecinizin hızlanmasına yardımcı olacaktır. Anlattığım bu durumları uygulamanız da sizde çok ama çok yararlı olacaktır. Teşekkür ediyorum.